Öncelikle tüm milletimize, tüm Muğlalılara günaydın, iyi pazarlar diliyorum. Ne yazık ki bu sabah Ekrem İmamoğlu'na yapılan kumpas davasında üzücü bir sonuçla karşılaştık. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partili olarak bu kararı yok hükmünde sayıyoruz. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu hem İstanbulluların iradesine hem de Türk milletinin iradesine bir darbedir. Ama Cumhuriyet Halk Partili olarak, Türk milleti olarak kesinlikle geri adım atmayacağız. Kesinlikle pes etmeyeceğiz. Mücadelemize bugünden itibaren daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Bugün Marmaris'te öncelikle Belediye Başkanımız Sayın Acar Ünlü ile ve ilçe Başkanımız Sayın Ömer Bozdemir'le birlikte oylarımızı kullanıyoruz. Muğla'nın 13 ilçesinden gelen telefonlar inanılmaz derece bir yoğun katılım olduğunu gösteriyor. Dayanışma sandıklarımız patlamış vaziyette daha günün ilk saatlerinden itibaren. Türk milleti iradesini şu an bugün sandıkta gösteriyor. Bu bizim sabahki aldığımız kötü habere en azından bir derece umut ve mutluluk verici bir haberdir. Dediğim gibi hep beraber Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde hep birlikte tüm siyasi partilerle birlikte bu mücadeleyi büyüteceğiz. Saray iktidarının bu darbesine kesinlikle boyun eğmeyeceğiz. Dayanışmamız hep birlikte büyüyecek. Dediğim gibi önümüzdeki günler hiç kimse umudunu kaybetmesin. Benim tek isteğim, tek dileğim milletimizden budur. Saat 5'ten sonra sandıklar kapandıktan sonra ben 13 ilçemizin meydanlarına bekliyorum. Tüm vatandaşlarımızı, tüm partilerimizi, tüm Marmarislileri bu dayanışmayı hep birlikte büyüteceğiz. Saraylar onların, sokaklar ve meydanlar, sandıklar bizim diyorum. Herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Başkanımız durumu güncel haliyle çok güzel özetledi. Ben ilaveten şunu söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti özgürlük üstüne, özgürlük ideali üstüne, demokrasi ideali üstüne, muasır medeniyet seviyesi ideali üstüne kurulmuş bir devlettir. O yüzden aslında tutsak edilmek istenen şey bu değerlerdir. Özgürlük, demokrasi, muasır medeniyet seviyesine giden yol, bu düşünce tutsak edilmeye çalışılmaktadır. Ancak unutulmamalıdır ki hiçbir düşünce, hiçbir ideal tutsak edilemez. Sadece bugün fiziki olarak bizleri belki Ekrem Başkanımızı ve diğer arkadaşlarımızı tutsak edebilirsiniz ama Onların temsil ettiği, Büyük Atatürk'ün gösterdiği hedef olan o idealleri hiçbir zaman bu topraklarda kimse tutsak edemeyecek. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Bugün Ekrem Başkan, yarın başka arkadaşlarımız belki de biz ama bu idealler bu topraklar üstünde sonsuza dek yaşayacak, vücut bulacak ve olması gereken en ileri seviye hangisi ise bizlerin mücadelesi, hepimizin mücadelesiyle bu topraklarda hayat bulacaktır. Bugün gerçekleştirilen oylama da bütün halkımızın katılımıyla bunun en güzel ispatıdır. Bugünler geçecek, güneş yarın sabah yeniden doğacak diyorum ve hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum.
Buradan şeyini almayanlar, dilekçe vermemiş olan başka olan varsa
Yapıyorum abi ben. Hepsini alıyorum.
Şöyle biraz yap.